Evet arkadaşlar, bugün zombi istilasına karşı Bebek Sonic'le golemlerimizi dirilteceğiz. Bakın burada bir sürü blok var. A'dan Z'ye. Senin de bana yardımcı olmanı isteyeceğim Bebek Sonic. Çünkü hava kararmadan bunları diriltmemiz gerekiyor. Şimdi buradan alalım Bebek Sonic. Yarı yarıya paylaşmamız gerekiyor. Evet, ben bunları aldım. Sen de diğerlerini al.
Tamam Bilge abi, hemen alıyorum. Evet, bana ne kalmış bakayım. Tamam, bunları da ben alıyorum o zaman. Tamam Bilge abi, hepsini aldım.
Tamam, aldıysan o zaman benimle gel. Hemen başlayalım. Evet Bebek Sonic. Şimdi kömür bloğundan başlayalım.
Evet, başladım.
Evet, koyuyorum. Koydum. Küçük Sonic, bana niye vuruyorsun? Gördün mü Bebek Sonic? Kömür golemi dirilttik.
Evet.
Sırada kil var. Kili diriltiyorum. Evet. Hı? Gördün mü? Kili de dirilttim. Ama vurursan ölürsün. <laughs> Şimdi beyaz betondan başlayacağız. Evet. Beyaz betonu da koyuyorum Bebek Sonic.
Evet evet.
Evet, koydum. Beyaz beton da böyle.
Yaşasın, çok güzel.
<laughs> Sırada elmas bloğumuz var Bebek Sonic.
Wow.
Evet. Bak, zümrütü de diriltiyorum Bebek Sonic.
Ya biraz da ben de içeceğim ya.
Tamam, diğerlerini de sen de. Sende ne vardı? Onları da dirilt koy bakalım. Oo.
Evet koydum. Bunu da koyduk muydu? Tamam bak.
<laughs> Evet, çok güzel. Evet Bebek Sonic, bak yanıp sönebiliyor. Bak yanıyor sönüyor, yanıyor sönüyor. <laughs> Gördün mü?
<laughs> Evet, çok komik. <laughs>
Ama biz bunu yakalım şimdilik Bebek Sonic. Sıradakine geçelim.
Evet, geçelim.
Şimdi elimde lapis var. Lapisi de koyuyorum. Şöyle. Canlandırdım, gördün mü?
<laughs> Masmavi.
Şimdi kitaplıkta. Kitaplığı da koyuyorum. Şöyle. <laughs> Şuna bak. Dev bir kitaplık golem.
Yay.
Evet Bebek Sonic, hızlıca bir diğerine geçiyoruz. Elimde karpuz bloğu var. Karpuz bloğunu da koyuyorum. Gördüğün gibi. Hop, kafasını da koyduk mu? <laughs> Kocaman bir karpuz golem.
Aa, karpuz mu? Ben bunu yemeyi istiyorum.
Hayır, yemezsin bu golemi. <laughs> Sakin ol. Evet Bebek Sonic, sırada ladin yaprağımız var. Ladin yapraklarını da hızlıca koyalım. Şöyle. Çekilirsen bana izin ver ama git. Şöyle şöyle. Bunu da koyduk mu? Evet, ladin yaprakları bak içerisi gözüküyor. <laughs> Bebek Sonic, artık bu golemlerden seni göremez oldum.
Evet, ben de seni görmekte zorlanıyorum.
Şimdi sırada magmamız var Bebek Sonic. Magmayı koyuyorum. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Heh, gördün mü?
Oo, payıl payıl.
Bunu da koyduk mu? Gördün mü?
Wow.
Sende ne var? Onları da göster bize hadi.
Ben de sünger boyoyu var bir de. Bak, bunu buraya koyacağım. Evet, koydum. Evet. Şimdi şuna canlandırmada. Canlandırdım, gördün mü?
Sünger oraya giderse bütün suyu emer.
Abi burası çok kalabalık oldu. Yukarıda canlandırayım.
Tamam, biraz da burada canlandıralım o zaman. Şöyle şuraları biraz kıralım. Evet Bebek Sonic, sırada Nether tuğlamız var. Hemen onu da canlandırıyorum şöyle. Hop. Git şuradan ya. Bana vurup duruyorsun. Allah Allah. Şunu da şuraya koyayım. Bunu da koydum. Aman balyası var.
Aa, o ne yapacak? Rüzgar üflese uçar.
<laughs> Bilmiyorum, bakacağız şimdi. Evet koyuyorum. Bunu da koydum. Kafasını da koydum. Sırada TNT'miz var. Evet, TNT'yi koyalım. Canlandırdım Bebek Sonic.
Hop şunu da aldım. Bak Bilge abi ben bu tırmayı <laughs> Tırmanacağım bak.
Tırmanamıyorsun da.
<laughs> Bak en yüksekteyim.
Hemen hızlıca kemik bloğuna geçelim. Evet koydum koydum. Evet canlandırdım Bebek Sonic bak. Akşam olmak üzere Bebek Sonic, hızlanmamız gerekiyor. Hemen beyaz yünü koyalım. Demir bloğumuzu koyuyoruz. Asıl önemli olan zaten bu değil mi? Evet demir bloğumuzu hallettik. Yine mi sen oraya çıktın?
Evet.
Akşam oluyor, akşam oluyor. Deniz fenerini koyalım hemen şöyle.
Bilge abi zamanımız daralıyor. Neten yumuşunu koyacağım buraya. Ha, şöyle. Neten gibi kıpkırmızı. Ben bunu buraya koyacağım. Slime var sırada. Slime bir
Sahip çok merak ediyorum.
Koydum. Slime de böyle vıcık vıcık. <laughs> Böyle koydum attım blok. Baksana çok pahalıya mal olacak bu bize. <laughs> Neyse şimdi ne yapacağız? Evet. Bunu da koyduk. Hop koyduk. Bunları yaptıklarımızı buraya koyacağız ki. Şimdi prismarin var. Prismarini koyuyoruz.
Bebek Sonic hızlı olman gerekiyor. Akşam oldu.
Evet. Şöyle da kaşık taşını koyuyorum. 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 Koyamadım. Yani koydum. Burada paketlenmiş bunu da koyuyorum. Hızlı bir şekilde koymak gerekiyor. Hemen cam anne. Camı da koyuyorum. Hop koydum. Bilge abi artık çatının tepesine çıkmalıyız. Hadi gel. Koş benimle gel.
Arkandayım Bebek Sonic, geliyorum.
Aa buraya kurutmuş şunlar ya. Neyse. Yıkıyorum. Hop artık beklemedeyiz.
Bebek Sonic zombi istilası başladı baksana. Ah, golemlerimiz savunuyor. Evet savunun savunun. Evet. Oo, burada bir sürü birikmiş, şunlara bak.
Evet Bilge abi bakıyorum. Baksana şuraya. Abo. Kankiri oldu her taraf.
Oo, hepsi burada birikmiş, şunlara bak. Bebek Sonic şu ortaya bak, ortaya bak.
Evet.
TNT patladı ama.
Evet gördüm.
Burada kocaman bir hasar bıraktı Bebek Sonic. Başarılı bir şekilde savunduk gibi ama bir tanesi de burada sıkışmış. <laughs> Şuna bak. Yün savunmaya çalışıyor. Bebek Sonic magmaya bak, magma yakıyor her tarafı. Ha? Demir golemimiz de savaşıyor. Golemlerimiz tükeniyor Bebek Sonic.
Bilge abi başarılı olduk galiba biz.
Hayır hayır hayır, bana vurma lütfen, vurma lütfen lütfen lütfen, vurma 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 vurma, hayır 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 hayır, vurmayın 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 bana. Bebek Sonic neredesin? Hayır hayır, öleceğim şimdi. Öl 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 öl. Bebek Sonic neredeydin?
Zombi beni yakalayacaktı.
Allah'tan güneş açtı artık. Kaçma artık, kaçma.
Geldim Bilge abi yanına.
Bebek Sonic 1,5 canım kaldı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, sizi seviyorum.